Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Resulullah'ın ellerine, Hakk'a giden yollarına, Hakk'anan dillerine kurban olan Muhammed'e. Hakkanan dillerine kurban olan Muhammed'e. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Anda ravzasına varsam, salatu selamın versem, anda canım feda kılsam Nur Muhammed Mustafa'ya. Anda canım feda kılsam Nur Muhammed Mustafa'ya. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ebu Bekir Sıddık ile, Ömer, Osman, Ali ile, Hakkı seven kullar ile kurban olan Muhammed'e. Hakkı seven kullar ile kurban olan Muhammed'e. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Resulullah'ı bir görseydim, ravzasına yüz sürseydim, orada ben fena olsaydım kurban olan Muhammed'e. Orada ben fena olsaydım kurban olan Muhammed'e. Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a.
Resulullah'a, Resulullah'a hasret kaldık Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a. Ey Allah'ım sen kavuştur, sen ulaştır Resulullah'a.